Herkese merhabalar. Fiil çekimi videomuzun bugün 56. bölümüyle sizlerleyim. Bugün yine her zamanki gibi yeni bir fiil öğrenip kişiliğe göre çekimini yapacağız. Cümle içinde farklı kullanımlarını göreceğiz ve Almanca'daki tüm zamanlara göre fiilimizi çekimleyeceğiz. Bugünkü fiilimiz Almanca'daki çok önemli fiillerden bir tanesi olan sein fiili. Sein fiili farklı anlamlara gelir cümle içindeki kullanım durumlarına göre. Olmak, bulunmak, var, mevcut olmak gibi anlamlara gelir. Sein fiilini öncelikle tüm zamanlarımıza göre çekimleyelim. Ondan sonra cümle içindeki farklı kullanımlarını göreceğiz ve buradaki anlamların nasıl farklı şekilde kullanıldığını da birlikte öğrenmiş olacağız. Evet, ilk zamanımız Präsens. Präsens, şimdiki zaman ve geniş zaman anlamına gelen bir zaman dilimiydi. Sein fiilinin Präsens'teki çekimi ich bin, du bist, er sie es ist, wir sind, ihr seid, sie sind, sie sind şeklinde. Videonun sonunda sein fiili ve haben fiillerinin perfekt zamanda yardımcı fiil olarak kullanıldığı zamanlarda hangi durumlarda ayırt edebiliriz? Hangi fiilde yardımcı fiil olarak haben'ı, hangisinde sein'i kullanacağız? Onunla ilgili de küçük ipuçlarını sizlere aktarıyor olacağım. Ama öncelikle çekimlerimizi bitirip cümlelerimizi de kullanalım. Daha sonra da ipucu konularına geçeceğiz. Evet, ne anlama geliyor? Ich bin, ben oluyorum, ben olurum. Du bist, sen oluyorsun, sen olursun. Er, sie, es ist, o oluyor, o olur. Wir sind, biz oluyoruz, biz oluruz. Ihr seid, siz oluyorsunuz, siz olursunuz. Sie sind, siz oluyorsunuz, siz olursunuz. Sie sind, onlar oluyorlar, onlar olurlar anlamına geliyor. Ihr dediğimiz zaman karşımızda birden fazla kişi olduğu zaman kendilerine ihr şeklinde hitap ederiz. Sie dediğimiz saygı formunda, yani nezaket formunda bir öğretmen olabilir, müdürümüz, şefimiz olabilir. Aramızda resmiyet bulunmayan birine hitap ederken diğer sie de onlar anlamına geliyordu. Şimdi hızlı bir şekilde tekrar edelim. Ich bin, ich bin, du bist, du bist, er sie es ist, er sie es ist, wir sind, wir sind, ihr seid, sie sind, Sie sind şeklinde okuyoruz. O şekilde söylüyoruz. Ve günlük hayatta çok fazla sein fiilini kullanıyoruz. Zaten örneklerde de unuttuğumuz cümle kalıpları ya da durumlar olabilir. Onları da hatırlamış olacağız. Ama öncelikle biz diğer zaman dilimimizi görelim. Perfekt zaman. Evet, perfekt zamanda bir fiili geçmiş zamanda değil, geçmiş zamanda yapmak için ya sein fiilini ya da haben yardımcı fiilini kullanıyoruz. Peki hangi fiiller de haben hangisinde sein alıyor? Bunu belirttiğim gibi videonun sonunda sizlere aktaracağım. Ama biz öncelikle perfekt zamanda sein fiili nasıl bir değişikliğe uğruyor? Onu birlikte okuyarak, tekrar ederek anlamlarını öğrenelim. Ich bin gewesen. Ben oldum. Du bist gewesen. Sen oldun. Er, sie, es ist gewesen. O oldu. Wir sind gewesen. Biz olduk. Ihr seid gewesen. Siz oldunuz. Sie sind gewesen. Siz oldunuz. Sie sind gewesen. Onlar oldular. Gördüğünüz gibi sein fiilinin perfekt zamanda ich bin yazıyoruz. Ondan sonra sein fiilinin perfekt zaman halini yazıyoruz. Sein fiilinin perfekt hali gewesen'dir. Ich bin gewesen. Ich bin gewesen. Du bist gewesen. Du bist gewesen. Er, sie, es ist gewesen. Er, sie, es ist gewesen. Wir sind gewesen. Wir sind gewesen. Ihr seid gewesen. Ihr seid gewesen. Sie sind gewesen. Sie sind gewesen şeklinde okunuyor. Präteritum haline görelim. Günlük dilde konuşurken daha çok aslında biz Präteritum ve Perfekt'teki arasındaki fark neydi? Perfekt zaman daha çok günlük konuşma dilinde tercih edilen, konuşulan bir dili geçmiş zamandı. Präteritum'da daha çok yazı dilinde kullanılan bir dili geçmiş zamandı. Yoksa neydi? Präteritum ve Perfekt'teki iki cümlenin anlamı her zaman aynıydı. Fakat günlük konuşma dilinde geçmiş zamanla ilgili sein fiiliyle ilgili bir şey söylerken daha çok Präteritum kullanılıyor. Bu da çok farklı bir durum. Bunu da öğrenmiş olalım. Evet, Präteritum. Ich war. Ich war. Şimdi biz bunu söylerken ich war demiyoruz. Birazcık R harfini yutuyoruz. Ich war.
Du warst. Du warst. Er, sie, es war. Er, sie, es war. Wir waren. Wir waren. Ihr wart. Ihr wart. Sie waren. Sie waren. Sie waren şeklinde. Yine aynı şekilde perfekt zamanki gibi ben oldum, sen oldun, o oldu, biz olduk, siz oldunuz, siz oldunuz ve onlar oldular şeklinde. Dediğim gibi dili geçmiş zaman yaparken günlük konuşmalarda daha çok örneğin ben hastayım, ich bin krank, ben hastaydım, ich war krank şeklinde söylüyoruz. Ich bin krank gewesen şeklinde çok fazla kullanılmıyor. Aslında ikisi de doğru ama tercih edileni daha çok Präteritum oluyor. Diğer geçmiş zamanımızı görelim. Plusquamperfekt yani mişli geçmiş zaman. Olmuştum, etmiştim, yapmıştım, mıştım, miştim anlamına gelen zaman. Sein fiilinde nasıl kullanıyoruz? Plusquamperfekt'te ne yapıyorduk? Präteritum'daki halini daha sonra da perfekt zamanki halini yazıyorduk. Ich war gewesen. Ich war gewesen. Ben olmuştum. Du warst gewesen. Du warst gewesen. Sen olmuştun. Er, sie, es war gewesen. Er, sie, es war gewesen. O olmuştu. Wir waren gewesen. Wir waren gewesen. Biz olmuştuk. Ihr wart gewesen. Ihr wart gewesen. Bunu ihr wart şeklinde de R'yi ihr wart şeklinde de okuyorlar. Ihr wart gewesen. Sie waren gewesen. Siz olmuştunuz. Sie waren gewesen. Sie waren gewesen. Onlar olmuştular anlamına geliyor. Mişli geçmiş zamanda. Ich war gewesen. Du warst gewesen. Er, sie, es war gewesen. Wir waren gewesen. Ihr wart gewesen. Sie waren gewesen. Sie waren gewesen şeklinde aktarıyoruz, okuyoruz. Şimdi gelecek zamanlarımız olan Futur 1'ı görelim. Gelecekte olan, şu anda olmamış şeyler için. Gördüğünüz gibi burada durum farklılaşıyor. Werden yardımcı fiilini kullanıyoruz ve sein fiilini en sona yazıyoruz. Çünkü Futur 1'da ne yapıyorduk? Werden yardımcı fiilini kullanıyorduk ve cümlenin fiilini en sonda kök halinde özneye göre çekimlenmeden kullanıyorduk. Ich werde sein. Ich werde sein. Ben olacağım. Du wirst sein. Du wirst sein. Sen olacaksın. Er, sie, es wird sein.
Er, sie, es wird sein. O olacak. Wir werden sein. Wir werden sein. Biz olacağız. Ihr werdet sein. Ihr werdet sein. Siz olacaksınız. Sie werden sein. Siz olacaksınız. Sie werden sein. Sie werden sein. Onlar olacaklar anlamına geliyor. Werden fiiliyle de önümüzdeki hafta yeni bir video çekmek istiyorum. Werden'ın farklı kullanımları, lütfen o videoyu da izlemeye çalışın. Werden, worden, geworden, bunlar arasındaki farklar nedir? Bunlar da çok karıştırılan konulardan bir tanesi. Sizlerden gelen yorumları her zaman dikkate alıyorum ve bu dersi de önümüzdeki hafta içinde birlikte sizlerle paylaşmış olacağım. Evet, olacağım dedim. Futur 1 kullandım. Şimdi Futur 2, gelecekte bitmişlik olarak adlandırılan zaman dilimi. Ich werde gewesen sein. Ich werde gewesen sein. Ben olmuş olacağım. Du wirst gewesen sein. Du wirst gewesen sein. Sen olmuş olacaksın. Er, sie, es wird gewesen sein. Er, sie, es wird gewesen sein. O olmuş olacak. Sie werden gewesen sein. Biz olmuş olacağız. Wir werden gewesen sein. Ihr werdet gewesen sein. Ihr werdet gewesen sein. Siz olmuş olacaksınız. Sie werden gewesen sein. Sie werden gewesen sein. Siz olmuş olacaksınız ve sie werden gewesen sein. Sie werden gewesen sein. Onlar olmuş olacaklar anlamına geliyor. Tekrar edelim. Ich werde gewesen sein. Ich werde gewesen sein. Du wirst gewesen sein. Du wirst gewesen sein. Er, sie, es wird gewesen sein. Er, sie, es wird gewesen sein. Wir werden gewesen sein. Wir werden gewesen sein. Ihr werdet gewesen sein. Ihr werden gewesen sein. Sie werden gewesen sein. Sie werden gewesen sein şeklinde hitap ediyoruz. Bu şekilde aktarıyoruz. Werden yardımcı fiilini kullanıyoruz. Futur dediğimiz zaman, yani gelecek zaman dediğimiz zaman ister bir ister iki olsun mutlaka werden'ı kullanıyoruz. Fakat Futur birden farkını ikinin burada gelecekte bitmişlik, orada gelecek zaman. O yüzden de burada gewesen yani Partizip 2 halini kullanmamız gerekiyor. Şimdi örnek cümlelerimizi birlikte okuyalım, birlikte öğrenelim.
Evet, ilk cümlemiz olmak anlamına geliyor burada. Ich bin 39 Jahre alt. Ich bin 39 Jahre alt. Ben 39 yaşındayım. Yani ben 39 yaşında oldum anlamına veriyor burada. Bin yazıyoruz çünkü ich'e göre çekimini yapıyoruz. Diğer cümle örneğimiz daha farklı. Ich bin auf der Arbeit. Burada da bir yerde bulunmak anlamına veriyor. Ben işteyim, işte bulunuyorum, iş yerindeyim. Ich bin auf der Arbeit. Der Arbeit iş yeri anlamına geliyor ama büyük harfle yazıyoruz çünkü artikeli bulunuyor, bir isimdir. Eğer küçük harfle Arbeit yazsaydık Arbeit'ın da çalışmak anlamına gelen fiildir. Fakat burada normalde artikeli die'dir. Yani die Arbeit'tir. Burada datif olduğu için neredeyim? İş yerindeyim. O yüzden de die artikelini der'ye çevirdik ve der Arbeit şeklinde yazmış olduk. Yine benzer bir örneğimiz Sie sind im Büro. Sie sind im Büro. Onlar bürodalar ya da onlar ofisteler. İki şekilde de çevirebilirsiniz. Burada onlar anlamını vermek için sie sind şeklinde yazıyoruz. Çünkü sie'nin sein fiilindeki çekimi sind oluyordu. Burada büro kelimesini artikeline baktığımız zaman artikeline göre burada değişimini gerçekleştiriyoruz ve burada das Büro kelimesini biz burada datife çeviriyoruz. Dem Büro oluyor. In artı dem kısacasına im yazıyoruz. Çünkü ofisin içinde olduğunu belirtmek için in'i yazmamız gerekiyor. Ve buradaki kelimemizin ismimizin de datife çevirdiğiniz halini beraber yazdığımız zaman biz bunu in dem Büro'da yazabiliriz ama kısaltmasını yazmak her zaman daha iyi oluyor. O yüzden de Sie sind im Büro şeklinde yazıyoruz. Kelimelerin artikellerini bilmemiz işte çok önemli. Bunu sizlere belli zamanlarda hep sürekli tekrar etmeye çalışıyorum. Çünkü eğer biz burada büro kelimesinin artikelinin nasıl olduğunu bilmezsek o zaman ne yazacağımızı bilemeyiz. Ya da bunu farklı bir şekilde de yazabiliriz. Bir soru cümlesi olabilir ya da farklı bir kullanımı olabilir. Çünkü örneğin das Büro'dan çıktığımız zaman çoğulunu yazmak istesek o zaman nasıl yazılıyor? Ya da genitif yazsak o zaman des Büros şeklinde olacak. Artikeli des olacak ve büronun sonuna s takısını alacağız. Bunun gibi çok farklı şekilde kullanımları oluyor. Evet, diğer örneğimizi görelim. Burada da güzel bir soru cümlesi. Wie war dein Tag? Wie war dein Tag? Günün nasıldı? Wie nasıl? War Präteritum, dein sen, Tag senin günün nasıldı? Tag kelimesi de gün demekti. Artikeli de der'di. Gördüğünüz gibi günlük hayatı daha çok Präteritum kullanıyoruz. Günün nasıldı, nasıl geçti anlamında demek için de Wie war dein Tag şeklinde soruyoruz. Ich werde zu Hause sein. Ich werde zu Hause sein. Evde olacağım. Futur 1.
Werden yardımcı fiilini kullandık. Ana fiilimiz cümlenin en sonunda kök halinde özneye göre çekimlenmeden yazdık. Eğer özneye göre çekimlenseydi bu ne demek? O zaman sein fiilini ich'e göre çekecektik. Yani ich bin olacaktı. Ama burada werden'ı gördüğümüz için hemen fiilimiz sonda ve çekimsiz mastar halinde yazmış olduk. Ich werde zu Hause sein. Evde olacağım. Diğer cümlemiz. Yine Präteritum. Wir waren ins Kino. Wir waren ins Kino. Sinemadaydık. Nerede? Sinemadaydık. Yani datif kullanılmış. Burada gördüğünüz gibi Kino kelimesini, Kino sinema demektir. Artikeli das'tır. Burada neredeydiniz? Wo? Nerede? Biz sinemadaydık. Eğer biz sinemadayız demek için de o zaman sein fiilini wir'e göre çekimleyeceğiz. Örneğin wir sind şeklinde yazmamız gerekecek. Şimdi diğer cümle örneğimizi görelim. Bu şekilde de konuyu tam bir şekilde pekiştiriyoruz. Çünkü sein fiilini gördük. Zaten zamanlara göre çekimledik. Burada da sadece özneleri ve objeleri ekliyoruz. Yerlerini değiştirmiş oluyoruz. Er ist krank gewesen. Er ist krank gewesen. O hastaydı. Sein fiili burada yardımcı fiil olarak kullanılmış ve aynı zamanda sein fiili burada perfekt zamanda Partizip zwei olarak cümlenin sonunda yazıyor. Gewesen şeklinde. Eğer o bir erkek, krank da hasta demek. Bunu biz şu şekilde de söyleyebiliriz. Er war krank. O hastaydı. O zaman Präteritum yapmış oluruz. Ama sadece Präteritum değil, gördüğünüz gibi perfekt zamanda da bu şekilde de iki kullanımında bilmenizde fayda var. Artık kullanımları size kalmış. Yeter ki bilelim ve kullanmamız gerektiği zaman hangi şartlarda ne gibi değişiklikler yapmamız gerektiğini bilirsek bizler için çok daha faydalı olacaktır. Diğer cümle örneğimiz. Es ist hier sehr laut. Es ist hier sehr laut. Burası çok sesli ya da burası çok gürültülü anlamına geliyor cümlemiz. Laut ses demek. Sehr laut çok sesli. Ama sehr laut derken çok sesli, çok gürültülü anlamına da geliyor kullanımı. Hier burada anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi de Präsens'te yani şimdiki zamanda bir cümle olduğu için es ist şeklinde kullanıyoruz. Es'i üçüncü tekil kişi olarak kullandık. Es ist hier sehr laut şeklinde kullanımını gördük.
Evet, ich weiß, du bist wütend. Ich weiß, du bist wütend. Kızgın olduğunu biliyorum. Ich weiß, ben biliyorum. Wissen bilmek anlamına gelen bir fiildir. Ich weiß olarak ich'e göre çekimledik. Du bist, sen oluyorsun. Sen ne oluyorsun? Wütend, kızgın. Yani anlamlı bir cümleye çevirdiğimiz zaman kızgın olduğunu biliyorum anlamına geliyor cümlemiz. Evet, son cümle örneğimiz. Ihr seid zurückgekommen. Ihr seid zurückgekommen. Geri geldiniz, geri döndünüz. Ihr birden fazla kişiye hitap edilen bir kişi zamiriydi. Ve sein fiilinde de seid'e oluyordu çekim olarak. Zurückgekommen da geri geldiniz, geri döndünüz anlamına gelir. Fiilin asıl hali zurückkommen'dır. Burada Partizip zwei yaparak GE ekini iki kelimenin ortasında da yazmış olduk. Evet, bugün gördüğünüz gibi sein fiilini işlemiş olduk. Haben ve sein belirttiğim gibi Almanca'daki çok önemli fiillerden iki tanesi. Özellikle geçmiş zamanlar yaparken iki fiilden birini kullanmamız gerekiyor. Aslında baktığımız zaman belli bir kural bulunuyor. Sein fiili daha çok kullanım yeri belli bir yerden belli bir yere giderken, bir hareket olduğu zaman, bir noktadan bir noktaya giderken, bir değişimlikte daha çok kullanılıyor. Diğerleri de haben yardımcı fiiliyle kullanılıyor. Fakat biliyorsunuz Almanca'da her zaman istisnalar bulunuyor maalesef. Neden? Örneğin bleiben fiili. Bleiben fiili, bleiben kalmak anlamına geliyor. Yani baktığımız zaman kalmak dediğimiz zaman kalmakta bir sabitlik var. Bir hareketlilik söz konusu değildir. Fakat bu fiil de sein ile kullanılıyor. O yüzden lütfen ezberlemeye çalışmayın. İnternette bunların listeleri var. Sein'le, haben'la kullanılan fiiller diye. Bunları zamanla örnek cümleleri okuya okuya, dinleye dinleye, yaza yaza öğrenmiş oluyorsunuz. Siz okurken bu fiil sein'la mı ya da haben'la mı kullanılıyor değil, direkt aklınıza geliyor ve siz onu söylemiş oluyorsunuz. Yani bir kulak aşinalığı oluyor aslında. Ama eğer bir yerde bir çözüm yapacaksınız, bir şık işaretleyeceksiniz, birini tabii işaretlemeniz gerekiyor. O zaman hareket, yani düşünmeniz gereken ya sein ya haben. Eğer fiilin hangisiyle kullanıldığını bilmiyorsanız, eğer bir sabitlik söz konusuysa haben'ı işaretleyebilirsiniz. Ama belirttiğim gibi her zaman istisnalar var. Fakat hareketlerde kommen, gehen, bunun gibi ya da fliegen, uçmak, bir yerden bir yere gelmek, bir yerden gitmek gibi fiillerde her zaman biz sein yardımcı fiilini kullanıyoruz. Sein belirttiğim gibi çok önemli bir fiildir. Özellikle Präteritum hali ve diğer zamanlardaki kullanımlarını günlük hayatta çok fazla duyabilirsiniz. Ya da bir yerlerde okuduğunuz zaman bir gazete ya da bir dergi okuyorsanız Çokça sıkça karşılaşacağınız fiillerden bir tanesi. Evet, bugünkü konumuzun sonuna geldik. 56. fiilimizi öğrenmiş olduk. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Burada baktığımız zaman 56 tane fiil öğrendik ve bu 56 tane fiille beraber eminim ki eğer beni uzun zamandır takip ediyorsanız Almanca'daki zamanların kişilere göre nasıl çekimlendiğini öğrenmişsinizdir. Çünkü bunu sürekli okuyorum, sürekli tekrar ediyorum ki aklımızda kalıcı olması için. Zamanlar içinde kelimelerin, fiillerin nasıl kullanıldığını, kurallar nelerdir bunları öğrenirseniz inanın özellikle B2 seviyesinden sonra sizler için çok daha kolay olacaktır. Çünkü kuralı bildikten sonra yavaş yavaş uygulaması inanın daha çok kolay oluyor. Evet, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Sizlerden her zamanki ricam, eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp çok küçük bir yorum yaparsanız benim için bir motivasyon oluyor ve sizlerin de faydalanmış olduğunuzu anlıyorum. Eğer farklı bir düşünceniz, görüşleriniz varsa lütfen onları da yazın. Her zaman okuyorum ve dikkate alıyorum. Özellikle konuları daha önceden sizlerle paylaşıyorum. Örneğin önümüzdeki hafta worden, geworden, wurden, würden bunların paylaşımını yapacağım. Bu gerçekten karışık bir konu ama orada da belli bir kural var. Hani biz nasıl matematikte bir şey çözerken formülünü bilirsek o zaman yapması daha kolay oluyor. Belki o işlemi yaparken konuların toplaması çıkarması biraz zor işlem olabilir sayılar eğer çok zorsa bizim için. Ama formülü bildikten sonra belli bir yere ulaşması inanın daha kolay oluyor. Evet, yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Çok fazla konunun dışına çıkmak istemiyorum. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.